Merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Her zamanki gibi sefalar getirdiniz. Bu videomda yünlü çamaşırlarda Peros'un renkler için olan kapsül deterjanlarını test edeceğim. iki adet kapsül deterjanı burada görüyorsunuz. Şu tatlılığa, şu güzelliğe <laughs> bir bakın, o kadar güzel ki. Çok güzel bir albenisi var. Çok çok güzel. E, rengarenk. E, her zaman dediğim gibi tanıtım videosunda da söylediğim gibi yıkamasından da ben memnun kaldım. Şimdi bu yıkamasını yünlülerde ben test etmek istiyorum. Yine iki adet attım. Suyum kireçli olduğu için. Eğer suyunuz kireçli değilse bir tane de kullanabilirsiniz. Yardımcı olması açısından biraz suyumu yumuşatmak amacıyla kireç önleyici sıvıdan içerisine ekledim jel. Şimdi yünlülerimi içerisine atabilirim. Bir tane lacivert yünlü, bir tane daha lacivert, bir tane koyu gri, bir tane krem rengi. Hiçbir şey olmuyor çünkü yünlüler boya dökmediği için hiçbir şey kesinlikle olmuyor. Yünlülerde renk ayrımı yapmaya hiç gerek yok. Bakın bu da mesela bir tam yünlü değil. Bakın o videoda size dediğim gibi tam bir yünlü değil. Bakın kumaş sentetikle böyle yünlü arası, böyle polyestere, polyester gibi ama bir değişik bir kumaşı var. Ama yünlülerle atıyorum. Bir tane daha şöyle. Evet, bir tane el örmesi. Evet, bunu da atalım. Evet. Evet, şimdi hassas ipekte yıkayalım tekrar. Her zaman olduğu gibi. Hassas ipek speedle ne kadar sürüyor diye bana soranlar, hatırladım şimdi onu. Göstereyim sizlere. otuz sekiz dakika sürüyor speed'e bastığım zaman. Ama ben speed kullanmıyorum. kırk, sekiz yüz artı bir ek durulama. Evet, yeterli. Evet, böyle makinenin öksürmesi, öksürme gibi ses çıkarması tasarruf için suları kesiyorlar geceleri. Onun için böyle makine öksürüyor. Öksürük sesi gibi bir ses çıkartıyor. Böyle kön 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 kön. Evet, yünlüleri içerisine saymadım ne kadar var ama yaklaşık herhalde bir on tane vardır diye tahmin ediyorum ya da ya sekiz taneden daha fazladır içerisindekiler.
Şimdi bu kapsül deterjan hakkında sizlere söyleyebileceğim bilgilere böyle devam etmek istiyorum. O markete gittiğimde beyazlar için olan kapsülü de ben inceledim ama almadım. Onun arkasında oksijen bazlı artıcı da vardır yazıyordu. Tam olarak böyle o kalp kısmında pembe olan, az önce gösterdiğim kalp kısmında beyazlar için olan Peros çamaşır kapsülünde toz deterjan var. Orasında toz deterjan olduğu için, o kalp kısmında toz deterjan olduğu için arkasında oksijen bazlı artıcı da olduğunu e, yazıyordu. Şu an içerisinde ne kadar oksijen bazlı artıcı var e, derseniz unuttum ama sanırım beş on beşlik oksijen bazlı artıcı var. Ya da bir alan kişilere bir sormam lazım. Yine onun bilgisini ben sizlere veririm. Ne kadarlık var arkasında oksijen bazlı artıcısının başka videolarda. Ama içerisinde öyle kalp kısmına toz deterjan koymaları ve oksijen bazlı artıcı olması çok çok iyi beyaz yıkarken. Böylece hem e, toz deterjandan da e, istifade etmeye gerek kalmıyor. Kapsülün içerisinde toz deterjan olduğu için beyazları güzel temizleyebilmesi açısından içerisine toz deterjan koymuşlar. Yani o iki markanın, o ithal olan iki markanın içerisinde bile oksijen bazlı artıcı yok ve içerisinde bir toz, kapsülün içerisinde bir toz yok. Sıvıdan ibaret ikisi de. Onlara göre demek ki temizleme gücü daha da iyi. Şu an test etmedim. Bir reklam falan yaptım da yok. Tahminen söylüyorum. İleride alırım, gösteririm. Testini yaparım. Yine fikrimi belirtmeye devam ederim sizlere buradan. Şu anki testimiz yünlülerde deniyoruz. Bakalım Peros çamaşır kapsülü yünlülerde nasıl bir sonuç verecek. Şimdi bana sorabilirsiniz. Yorumlarda sormuyorsunuz ama ben sizlere söylüyorum buradan açık açık. Yani sizin soracağınız soruları bile ben buradan tekrar tekrar söyleyebiliyorum. Ceketler nasıl koktular derseniz tamamen Peros'un çamaşır kapsülüne koktular. Güzel kokuyorlardı. Parfüm gibi böyle çiçeksi ve parfümsü bir kokuya kokuyorlardı. Ceketler kuruduktan sonra o koku biraz azalmış ama yine de koku kalmaya devam ediyor. Ceketlerin üzerinde o koku var. Kurutma makinesinde kurutursanız da az da olsa o koku kalır diye ben tahmin ediyorum. Dışarıda da kuruttuğunuzda o koku biraz azalıyor ama makineden çıkardığınıza nazaran azalıyor. Ama koku kalıyor. Yani yumuşatıcısız da kullanabilirsiniz bu kapsülleri.
Fakat biraz daha böyle daha böyle naif kokuyor. Daha az kokuyor. Onun da bilgisini vermem gerekirse öyle buram buram kokmuyor. Tabii herkesin koku e, kişisel olduğu için kimine mesela çok ağır gelebilir, kimine hafif gelebilir. Bana hafif geliyor. Ben ağır kokulardan hoşlandığım için ve çamaşırları dışarıda kuruttuğum için. <coughs> Çok pardon, özür dilerim. Evet, şu an için hiçbir şekilde bir aktifleşme yok. Kapsüller patlamış olmalı. Belki de tambur dönüşleri daha böyle kesik kesik ve bekleyerek yıkadığı için de e, olabilir. Şimdi yumuşatıcılarını dökelim. Yumuşatıcı bunu kullanmıyorum. Bunu az önce e, Summer Beauty'yi hazırladım. İçerisine biraz döktüm. Bunu kullanmıyorum. Böyle köşede dursun. İçerisine döktüm, hazırladım. Summer Beauty'yi karıştırdım. Summer Beauty'nin içerisinde neler var e, biliyorsunuz. Viking Relax yumuşatıcı, yani şundan var içerisinde. Şöyle yarım. Üzeri de yumoş şakayık. Burada az miktar Paradise Collection var. Paradise Collection'ı bitirelim. Tas tamam bir kapak çıktı. Çok güzel. Şu dibindekini de dökeyim. Ve Summer Beauty. Evet, bu karışımlar yakışacaktır Peros'a. Makine süreyi uzattı. bir saat iki dakika yaptı. Evet, koku karışımı güzel.
Bunun içerisinde begonvil kokusu da var. Şu an bakın tespit ettim. Şu mor kısmından geliyor galiba. Tıpkı o Peros'un mor yumuşatıcısı lavanta ve begonvil yumuşatıcısında olduğu gibi bir koku var. Begonvil kokusu. Çok çok şık. Evet, bakın köpürmeye başladı. İçerisine su aldıktan sonra altı adet kapsülü kullandık bile. iki adet koyu renklilere gitti. iki adet ceketlere gitti. iki adet de yünlülere gitti. Ama benim istediğim gibi köpürebilmesi için iki tane atmam gerekiyor. Bakın şu an çok iyi. Beautiful. Bu videodan da benlik bu kadar. Kendinize her zaman sizlere dediğim gibi ne yapıyorsunuz? Çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Hepinizi öptüm. Bay bay. Görüşürüz. Allah'a ısmarladık.